Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız Scary Teacher'a yeni güncelleme gelmişti arkadaşlar. Scary Teacher'a kuşlar saldırmıştı ve çatıdan düşmüştü arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümüne geliyoruz. İkinci bölümde de e, Scary Teacher'ımız bir partiye gidecek ve partide tabii ki de biz de sevgilisini canavar haline çevireceğiz. Canavar görüntüsü yapacağız. Bakalım bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Kariyer mod deyip e, kaldığımız bölüme şöyle bir gidelim. Special Chapter Scary Tale Ending. Aynı bu şekilde yapacağız. Evet. Heyecanlıyım. Vallahi heyecanlıyım arkadaşlar. İnşallah başarabilirim bunu. Ee, başaracağıma inanıyorum. Daha önce de oynamadım. Bakalım. Şurayı bir izleyelim arkadaşlar.
Oh, I'm going to be the talk of the New Year's party tonight.
<laughs> New Year Parties Tonight.
No one can compete.
Bak şimdi burada diyor ki ben de gelebilir miyim?
Can I come?
You're joking, right?
Şaka mı yapıyorsun diyor.
Oh, pretty please.
Lütfen güzelim diyor.
Okay, okay.
Okey okey tamam diyor tamam. <laughs> Hey, sevindik biz de sevindik. Bu arada arkadaşlar eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bize ne lazım? Önemli olan bu. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Make Francis look like a monster. Şimdi bize neler lazım? Abi bize neler lazım? Şurası kapalıydı. Ee, bu sefer açık galiba. Hemen bir bakalım. Şöyle tamam. Burada bir şeyler var mı? Burada bir şeyler yok. Buraya gidelim. Aç kapıyı. Acaba neler olabilir arkadaşlar? Acaba neler olabilir? Şimdi arka tarafta bir şeyler var mı? Yok galiba. Aa, şu anda o ne yapıyor bilmiyorum ama şöyle bir yukarı çıkalım. Büyük ihtimalle. Aa bunlar ne böyle? Aa meyveler var lan. Bu, bunlar yoktu. Oha her yerde meyve var. Ee, ama meyvenin yarısı kesilmiş gibi. Bunları alamıyoruz da zaten. İçecek var. Tamam meyveleri alamıyoruz. Meyveyle alakalı bir sıkıntımız yok şu anda. Kapıyı açalım. Bakalım burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Ee, şimdi. Bu ne lan? Bunu alabiliyor muyum? Yok bunu da alamıyoruz. Ee, ben bu Francis'i nasıl e, şeye benzeteceğim? Bunun şeyleri nerede ki? Parti kostümü falan. Alt katta sanırım bir şey yok. Üst kata çıkalım. Allah Scary Teacher beni görmesin. Tamam beni görmedi. Üst kata bakalım arkadaşlar. Genellikle hep üst katta oluyor bir şeyler ya. Burada bir şey var mı? Bakayım bu ne? Ha şu bombalardan. Devam et. Devam et. Makyaj malzemesi falan mı var acaba? Burada bir şey var mı? Aa büyüteç var lan burada. Aa büyüteci alamıyorum ama. Büyüteci alamıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. O büyüteçle alakalı bir şey olabilir. O e, büyüteç daha önce yoktu galiba. Tamam burada da bir şey yok. Böyle üst kata bakalım. Şimdi dikkatimi çeken bir tane büyüteç oldu. Buralarda da bir şey yok zaten. Hemen hızlı geçiyorum bak. Burada da bir şey göremedim. Yıldız yok mu ya? Bir yıldız alsaydık da ne yapacağımızı öğrenirdik en azından.
Bakayım. Burada bir şey var mı? Bak burada bir şey olabilir. Etrafa iyi bakalım. Aşağıda kendisi kitap okuyor. Bu ne? Aa, bu ne böyle? Now clean the magnifies the glass. Aa, arkadaşlar şimdi bir tane bez aldık. Bununla da e, arkadaki o büyüteci temizle diyor. Bir dakika, o büyüteci temizlememiz lazım. Büyütece doğru gidelim. Büyüteç. He, büyüteci demek ki pis olduğu için alamadık. Şöyle. Burada mıydı? Aynen buradaydı. Büyüteci temizleyeceğim şimdi. Şimdi büyüteci bir temizleyelim. Use the magnified glass, see the puzzles. Aa, bununla puzzle'a bakacağım. E puzzle nerede ki? Bir dakika, ben puzzle muzzle göremedim. E ben puzzle'ı nereden bulayım arkadaşım yani? Bir ipucu verseydin. Bir deseydin ha şuraya git, ha buraya git. Ee, buralarda dur bakayım. Değişik bir şey illaki göreceğiz arkadaşlar. Değişik ne görürsek sıkıntılı. Allah. Scary teacher. Scary teacher gel. Ah, ah, ah.
Are you doing in my little?
Yakalandım ya. Oğlum arkamdan geliyor sanmıştım. Ya abi ya. Böyle bir şey olamaz. Tekrardan girdim şimdi. Ee, bu sefer ne yapacağım arkadaşlar? Direkt üst kata gideceğim. Ee, ilk yapmamız gereken şeyi bulduk. O büyüteci almamız lazım bizim. Bizim büyüteci almamız lazım. Başka yolu yok.
Oh, I'm going to be the talk of the New Year's party tonight. No one can compete.
Can I come?
Sen de gel. Gel canım gel gel.
You're joking, right?
Sensiz olmaz.
Oh, pretty please.
<laughs> Pretty güzelim lütfen.
Okay, okay.
Yay!
Ye çocuk gibi bak bak bak. Tamam. Şimdi bir saniye. Direkt üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Üst katla alakalı sıkıntılarımız mevcut. Üst katta büyük şeyler var. Büyük dolaplar dönüyor. Yukarıya çık. Gir içeriye. Buradan da gir. Zaten kendisi de şu anda üst katta. Üst katta beni görmemesi lazım. Yakalanırız mı? Yakalanırız Allah. Bir daha uğraşmayalım. Şöyle hemen içerilere içerilere içerilere. Heh, bezimizi bulduk. Şimdi bir saniye. Ben etrafı iyice bir dolaşmak istiyorum. Scary teacher yokken. Şuraya bir girelim.
I will
Allah'ım gene olduğu yere gittim ya. Oha, böyle bir şey olamaz. Ya böyle bir şey olamaz. Gene olduğu yere gittim. Ya abi başlayacağım ama ya. Baş... Bu sefer sol taraftan gideceğim ya. Bu sefer sol taraftan gideceğim. <laughs> Ulan bir yere girmişken yokken diyorum halledeyim.
Oh, I'm going to be the talk of the New Year's party tonight.
Ulan gittiğim yerde çıkıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şans arkadaşlar.
No one can compete.
Gerçekten bir şans ya bu.
Can I come?
Bir de geleyim. Lütfen. Ama çok güzel söylemiyor mu ya?
You're joking, right?
Ben buna hasta oldum.
Oh, pretty please.
Tamam. Bu sefer yakalamadan arkadaşlar hallediyoruz.
Okay, okay.
Merak etmeyin.
Yay!
Merak etmeyin, bu iş bende. Bu iş bende. Bu sefer halledeceğim. Ama yakalana yakalana bir hal oldum lan. Şimdi o e, puzzle'ı nasıl çözeceğiz ya? Puzzle biraz bu sefer bu taraftan gideceğim. E, diğer taraftan gitmiştim. Şu tarafa bir bakamadım ya. Ha, büyüteç zaten burada. Büyüteçimiz burada. Burada bir şey var mı? Az önce burada yakalandım sanırım. Bakayım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Geç. Tamam. Burası.
Bu ne? Çanta var burada. Bu ne? Z- Zoom the paper city puzzles. Aa, tamam. Ee, büyüteç aldıktan sonra buraya geleceğiz arkadaşlar. Puzzle or demiş. Puzzle onunla alakalı. Bir dakika, oradaki puzzle'ı ben çözerim. Merak etmeyin. Puzzle ustası derlerdi bana küçükken. Ama önce şu e, bezi bir alalım. Ver şu bezi bakayım. Tamam, birazcık bir şeyler bir şeyler öğrendik. Tamam, bu iş bende. Bir dakika. Puzzle'la anlamadığım bir şey var. Şimdi puzzle'la e, onu canavara nasıl çevireceğim? Şu büyüteci bir alayım sonunda. Nerede ya bu? Neredesin? Her yeri dolandım. Heh, buldum sonunda. Tamam. Temizle temizle. Ver şunu bana. Şimdi arkadaşlar oradaki e, yazıdaki puzzle'ı çözmemiz lazım. Orada ne var ki? Orada ne olabilir hatta? Tamam, geldim. Geldim, üst kata geliyor, üst kata geliyor. O gelmeden şöyle bir bakalım. First number the riddle. The riddle diyor. Find e, bir dakika. Find Frenchies. The riddle dizi var. Bu değil. Frenchies, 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 Frenchies. Bir dakika. Hangisi? Kaç tane var? Dört tane var arkadaşlar. Ee, I now claim that e, bir dakika, sol tarafa bir saniye. He, bir saniye. Bunlardan bir tanesi figür arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini bulmamız lazım. Hepsi bilme, bilmececi oluyor. In the house that's green. Ee, de, bir dakika. Bir dakika. Lan aşağı inemiyorum. E olduk mu? Ye, ne yapmam lazım? <laughs> Abi burada ne yapmamız lazım? Ben anlamadım ki. Figure out diyor. Burada e, herhangi başka bir şey yapamıyoruz. Ha, yapabiliyoruz, bir saniye. Fourth number. E, burada bir şey mi seçeceğim acaba? The riddle. The riddle. Bak bunların hepsi farklı farklı bir şeyler arkadaşlar. Acaba hangisi? Bilmiyorum. Vallahi hangisi? Şöyle aşağı inelim. Ee, vallahi bırakıyorum. Tamam, bir tanesinde kalsın. Şimdi e, bundan sonrası için ne yapmamız lazım? E, alt katlara bakalım. Alt katlarla alakalı bir şey olabilir. Şu bodrum katına da bir gitmek istiyorum. Alt katlarda genellikle bir şey yoktu. E, bodruma bakmadık. Bodruma gidelim arkadaşlar. Bodruma gittik beraber. Evet. O ne lan öyle? Bu ne? Ana. Ha, içinde şeyler var. Çizgi roman var. Ne bu? No comic until you make use the locker code mu? Passcode mu? E şifreyi nereden bulacağım? Bir dakika, şifre mi gireceğiz buraya? E şifre ne? Bir dakika, burada yazıyor arkadaşlar. Bunu ben Türkçe'ye çevirmem lazım. Bir saniye. Burada şifreyi nereden bulabileceğim yazıyor. Ee, hemen şifreyi bulacağım. Bir saniye. I have in my purse uh, when you are done. Çantamda var diyor arkadaşlar. Şifre çantasında varmış. Ha, beni bırak. Oğlum bu kadar geldim, lütfen beni yakalama. Lütfen beni yakalama. Ha, bıraktı beni, bıraktı beni. Şifre ne, şifre ne? Oğlum birazcık yıldız yok mu ya?
Out of my house,
Vallahi korktum. Şifre arkadaşlar çantasında yazıyormuş. E, o zaman yukarıya geri çıkmamız lazım. Kendisi orada. Kendisi orada. Bu, bu bölüm birazcık zorluymuş ya. Vallahi bu bölüm birazcık zorluymuş. Şuradan da gidelim. Ha, şuradan çıkarız. Şuradan çıkarız. Bir dakika, üst kata geri çıkacağız şimdi. O çantada şifrenin olduğu yazıyor arkadaşlar. O şifreyi almam lazım benim. O şifre benimle alakalı bir sıkıntılar yaratabilir. Hemen gideceğiz. Orada çizgi romanlar falan var. O çizgi romanları alıp da onlara onlara mı çevireceğim bilmiyorum ki. Ya bir tane de şey yok ki. Bir saniye. Çantanın üstünde yazıyor galiba. Çanta neredeydi? Çanta burada mı? Yok, şuradaydı galiba. Tamam, şurada çantada. Çantada bir şey yazıyor mu abi? Bakayım şöyle bir. Oğlum çantada bir şey yazmıyor ki ya. Eee şifre nerede? Şifre ne? Bir saniye, burada mı yazıyor? The first number the riddle. Bir daha. Aşağı in. Bak burada burada burayla alakalı bir şifre var arkadaşlar. He, burada kesinlikle bir şifre var. Evet, ilk numara diyor ki ee, aynen burada bilmece var. Bilmece gibi bir şey var arkadaşlar. Tamam, anladım. Bilmece buralarla, buralarla alakalı. İkincisi diyor ki e, this one easy diyor. Turn, turn the number your chest upside down. Aş, yerle alakalı, dur bir dakika. Ha, buradaki bilmeceler arkadaşlar şifreyi bulmayla alakalı bilmeceler. Allah belanı vermeye. Ha, Scary Teacher geldi. Scary Teacher geldi. Kaç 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 kaç. Bu şifreleri bulmak kolay değil. Ee, ben bunları internette <laughs> bakacağım arkadaşlar. Ee, çünkü video çok uzun olacak. Şimdi bir dakika, bodrum kata inelim. İnelim. Tamam. Şifre oğlum, şifre gerçekten zorlayıcıymış ha. Vallahi zorlayıcı. Şimdi arkadaşlar şifre dört yüz altmış yedi ile başlıyor. Herhangi bir tanesi olabilir. dört yüz altmış yedi, bir daha. dört yüz altmış yedi iki mi? Bu da değil. Lanet olsun adamım, ben bu şifreyi bulamayacağım. Ee, dört yüz altmış yedi üç. Aha buldu, açtık. Açtık. Tamam. Orada arkadaşlar şunu alacağız galiba. Monsters yazıyor. Tamam, bunu almamıza gerek yok. Bunu ne yapacağız şimdi? Önemli olan put the comic book, e, make up book diyor. Nerede o şu an? Ee, bunu şurada bir yerde bir tane e, kitap vardı. Bak farklı bir şey demiştim. O da orada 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 oturuyor büyük ihtimalle. Heh, şurası, şu şu şu. Bununla bunu değiştiriyoruz. Aha, başardım lan. Başardım. Başardım. Kaç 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 kaç. Anam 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 geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Şuradan dışarı çıkarsam bu işi tamamlamış olabilirim.
you little rat.
Kaçtım. Kaçtım. Evet. Oradaki şifrelerle arkadaşlar e, tabii ki de ne yapmamız lazımmış. Oradaki de tek tek çözmemiz lazım. Ben de İngilizcem çok olmadığı için ne yalan söyleyeyim, şifreyi birazcık ucundan kopya çekmiş olabilirim. Ana! Aa, Scary Child! Lan! Aa, parti için hazırlanıyorlar şu anda. Ha! O ne lan?
Huh?
<laughs> Gözü zehirli.
What's wrong?
Lan ne oldu? Kendine bir bak diyor. <laughs> Kendisinden korktu. Kendisinden korktu. Ah! Yumruğu yapıştırdı bir tane. <laughs> Yumruğu yapıştırdı bir tane. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan bir tıklayabilirsiniz. Sonra çok güzel videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Scary Teacher'ı da bitirmeyi başardık ya. Vallahi başardık. Birazcık kopya da çeksek bitti. Görüşürüz. Bay bay. Bunlar da gelince arkadaşlar oynayacağız.